Şimdi Cumhuriyet Halk Partisi'nde doktor olanlar var. Hipokrat yemini de ettiniz.
Cemal Bey bir dakika, bir dakika dur. Arkadaşlar Hatip'i dinleyelim. Buyurun.
Hipokrat yemini de ettiniz. Bu mu karşılığı? Bu mu? Şimdi bu insanlık mı? Aynı insan olarak mı yaratıldık? Aynı insan olarak mı yaratıldık? Benim senin hastan olmam mahremiyetinde değil miydi? Bunu saklaman gerekmiyor muydu? Bunun için yemin etmemiş miydin? Dolayısıyla ben Adalet ve Kalkınma Partisi ile kurulmuş olan Cumhur İttifakı'nın bir paydaşıyım. Ben Sayın Cumhurbaşkanı'nın seçilmesinde mücadele etmiş AK Partili ordulu arkadaşlarım hakkını helal etsin. Onlardan da daha fazla çalışmış bir milletvekiliyim. Ama bazı zaman gördüğüm yanlışları ve eksikleri ifade etmem Adalet ve Kalkınma Partisi'ne muhalif olmam anlamına gelmez. Ben Adalet ve Kalkınma Partisi'ni kendime rakip görmüyorum. Ben birlik ve beraberlik içerisinde görüyor ama bazen de sokağın sesi olarak uyarma ihtiyacı hissediyorum ve ben inanıyorum ki Sayın Cumhurbaşkanı da Adalet ve Kalkınma Partisi'nin bakanları da beni dikkate alıyor ve bu konuda hassasiyet gösteriyorlar. Ama sen hayatın boyunca dikkate alınmayacaksın. Hepinize saygılar sunuyorum.